Şimdi size bir hikaye anlatayım bununla ilgili. Sanırım 90...
Bu adamla tanıştınız değil mi hocam?
Yok, o kadar da değil. O kadar da değil.
Bu adam benim babaannem.
Evet, Hale'nin dediği gibi main karakterim de Sting'le henüz tanışmadım. Ne diyeceğim?
Yet.
Henüz tanışmadım.
Yet.
Hocam,
İngilizce nasıl söylerim bunu? Henüz Sting'le tanışmadım.
I have never met yet.
Met
Met Met yet.
yet.
I haven't met
Yet.
Sting yet.
Sting yet. I haven't met Sting yet. Yani şimdilik tanışmadım. Ne zamana kadar, niye bunu present perfect'le anlattım bu cümleyi?
Daha yaşamın devam ediyor.
Evet.
Tanışma fırsatım var.
Tanışma fırsatı.
Adam da daha ölmedi.
Evet, adam da ölmedi. Ben de ölmedim. O yüzden Sting'le tanışma şansım olduğu sürece bunu present perfect'le anlatabilirim.
Amerikan kültürün perdesi var.
Şimdi yıl 1994 olsa gerek. Olay kimdi?
Siz.
Olay kimdi? Olayla dedim. Olay 1994.
Ha, hocam espri mi?
Ha, olay anladım ben.
Olayla evde oturuyoruz.
Ha.
Olay bildiğin olay.
O kim ya?
Olay.
Olay için res.
Çok cahiliz ya.
Olay var.
Hocam bizim cehalet.
Olay benim ev arkadaşım.
Ha.
Şu anda Amerika'da müzik mağazası olan arkadaşım. Tamam. Olayla evde oturuyoruz.
Olay var abi.
Evet.
Hocam sizin kaç tane ev arkadaşınız var?
<laughs> Evde olay var abi.
Olay.
3.
Hocam evde sürü mü besliyordunuz?
Ya, yok, 3 oda arkadaşım vardı. Sonra Jackie gidince Mert geldi yerine. Olay, Jackie, ben ilk eve çıkmıştık.
Hocam Kaan Tangöz falan da demiştiniz siz ya.
Hayır.
Kaan Tangöze ile yurtta arkadaştık.
O ilk ev.
Yurtta 2 sene beraber kaldık.
Ha.
Kaan'la Yakup okulu bırakıp profesyonel müzisyen olunca olay...
Hocam siz de olsaymışsınız ya. Bir yandan da İngilizce öğretmenliği yapsaydınız şu an sizinle tanışsaydık falan.
Yok ben... Ama benim sahnem burasıymış arkadaşlar. Ben bunu fark ettim. Yani sizler bana bunu yaşatıyorsunuz. Benim sahnem burası.
Demiştiniz.
Bana teşekkür edin.
Hocam siz burada kalmayacaksınız ama bence biz sizi ileride daha farklı yerlerde göreceğiz.
Bilmiyorum. Şimdi
Gerizekalı.
hikayeye dönüyorum. 94 yılı. Olayla beraber oturuyoruz evde. Shape of My Heart iyice patlamış. Dedik ki hadi bu şarkının sözlerini çıkartalım. O zaman tabii şey yok, bir tane teyp var. Çift kaset çalarlı bir teybimiz var. O zamanlarda da kasetlerin içlerinden hani bazen albüm detayları, kim hazırlamış, ne yapmış, şarkı sözleri falan çıkıyor. Ama biz o akşam oturduk, yaklaşık 1,5 saat ileri geri, ileri geri şarkının sözlerini çıkarttık, yazdık. Ondan sonra şarkının kasetini aldık, kapağı açtık, kartoneti açtık, sözler vardı.
1,5 saati biz boşa harcamıştık.
Hocam ama bir şey söyleyeceğim. O sözler şimdi sizin çok aklınızdadır ve hiç unutmamışsınızdır, değil mi hocam?
Yok, gayet de güzel unuttum yani.
Yok.
<laughs>
Ya
Ya şöyle diyeyim. Hard disk düşün, tamam mı? Gerekli olanları aklında tutacaksın. Eğer yani solist olsaydım, şarkı söylüyor olsaydım sözleri unutmayabilirdim.
Ha, unutmazsınız.
Ha, akorları hatırlıyor musun? Hayır, akorları da hatırlamıyorum. <laughs> O şarkı yani. O dönem çalıyorduk ama şu anda akorları hatırlamıyorum. Nasıl çalındığını hatırlamıyorum.